Konya'nın Ereğli ilçesinde bir kadın kocası tarafından tabancayla vurularak hayatını kaybetti. Olay yerinden kaçan katil zanlısı Hasan Öz ise kısa sürede polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Olay sabah saatlerinde Ereğli ilçesi Talatpaşa Mahallesi doksan bir bin yedi yüz yirminci sokak üzerinde bir ikametin önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kırk dokuz yaşındaki Arife Öz, KADES uygulaması üzerinden polis ekiplerinden yardım istedi. Çağrı üzerine adrese ulaşan ekipler adresin boş olması üzerine komşuları aracıyla Arife Öz'le irtibat kurdu ve kısa süre sonra eve geleceği bilgisini aldı. Polis ekipleri çevrede arama yaparken yüz on iki acil çağrı merkezine Talatpaşa Mahallesi doksan bir bin yedi yüz yirminci sokak No on sekize silahla yaralama olayı ihbarı geldi. Adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekipler Arife Öz'ü tabancayla vurulmuş halde buldu. Sağlık ve polis ekiplerinin yaptığı kontrolde Arife Öz'ün hayatını kaybettiği belirlendi. Öz'ün cansız bedeni yapılan inceleme sonrası Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Hasan Öz karısını öldürdükten sonra otomobille olay yerinden kaçtı. Polis ekipleri katil zanlısı kocayı otomobilin lastiklerine ateş ederek durdurduktan sonra yakalanarak gözaltına alındı. Polisin yaptığı inceleme sonrasında katil zanlısı Hasan Öz'ün beş ayrı suç kaydının olduğu ortaya çıktı.